Artık sustum ey sevgili, bilesin. Aşk dediğin beklemektir ey sevgili. Kays gibi Mecnun olana kadar, Hazreti Yakup gibi aydınlığa hasret kalana kadar, Beklemek, bekleye bekleye gözden olmak, sözden olmaktır. Ve beklemek dünyanın en asil eylemidir. Eğer beklenene değecekse bilesin. Aşk yanmaktır ey sevgili. Yanıp kül olmaktır. Kerem gibi aslına ermektir. Ateşin ortasına hesapsız girmektir İbrahim misali. Ki onun gönlünün yangınıdır ateşi gülistan'a çeviren Ki yanmak insanı kurtarır hamlıktan çiğlikten Hem ne diyordu şair Yanmışın halinden ne bilsin ham Sükut gerektir bize gayrı vesselam Gözlerinden ayrı geçen her an yanmaktayım bilesin Aşk bedel ödemektir ey sevgili. Bülbül gonca gülü görebilmek için her seher uyanık olmak ve güle ulaşmak için yüreğini gülün dikenine asmak, kanını akıtmak zorundadır. Ya ben yüreğimi nereye asayım ey sevgili? Çünkü aşk bedel ister. Külfetsiz nimet olmaz, Beklemek bedel ödemekse eğer, Hala ödüyorum o bedeli, Bilesin. Aşk vazgeçmektir ey sevgili, Mecnun gibi aklından, Kerem gibi bedeninden vazgeçmek, Yarıdan gayrısından, Cümle cihandan vazgeçmek, Yemenden, içmenden, uykudan, uyanıklıktan ve vazgeçmekten bile vazgeçmektir gün gelince. Senin için senden vazgeçmişim bilesin. Aşk bilmektir ey sevgili. Bir tek yarı bilmek, onu candan daha aziz bilmektir. Ondan gayrı bildiklerinin hiçbir şey olduğunu, dünyanın onunla mana bulduğunu bilmektir. Onun selamı ile gelen bela olsa, eyvallah diyebilmektir. Kızmana, gülmene, gelmene, gitmene, hepsine eyvallah bilesin. aşk susmaktır ey sevgili. Onun güzelliğini, iyiliğini tarif etmeye gücün yetmediği an susmaktır. Kelamın, kalemin, sözün tükendiği yerde manayı sessizliğe yükleyip susmaktır. Artık sustum ey sevgili, bilesin. Aşk dediğin susup beklemektir. Aşk dediğin susup beklemektir.